Her an şaşırtabilen yapay zeka kasabası. Yapay zeka günümüzde yabancı olduğumuz bir kavram değil. Kasabada gezerken farklı senaryolardaki yapay zeka uygulamalarını gördükçe yapay zekanın insanın günlük yaşamıyla ne kadar iç içe geçtiğini fark ediyorsunuz.
Myoelektrik, E M G sinyallerle çalışan akıllı biyonik eller, uzuv kaybı yaşayanların güzel kaligrafi eserleri yaratmasına ve piyano çalmasına imkan tanıyor.
Çok harika bir tecrübe. Zihin kontrolü sayesinde farklı hareketler gerçekleştirildi.
Akıllı biyonik el üreticisi BrainCo şirketinde görevli Yuan, akıllı biyonik elleri tanıttı.
Her parmak zihinle kontrol edilerek hareket ettiriliyor. Tıpkı kendi ellerimizi kontrol ettiğimiz gibi.
Kasabadaki diğer bir şirket tarafından tasarlanan giyilebilir dış iskelet robotu, yürüme güçlüğü çeken ve gövdelerinin kontrolünde sorun yaşayan kişilere bağımsız ve kontrollü yürüyüş imkanı sunuyor.
Giyebilir dış iskelet robotu gerçek yaşamdaki demir adam zırhı olarak adlandırılıyor. Robotun yardımıyla bacaklarını kullanamayan ya da kasları gelişmemiş bireyler başkasına ihtiyaç duymadan ayağa kalkabiliyor, merdiven inip çıkabiliyor ve gövdelerini döndürebiliyor.
Dış iskelet robotlarının geliştirilmesi ve uygulanması alanında çalışan RoboCity, başta çipler olmak üzere ürünlerindeki çekirdek parçaları bağımsız olarak geliştirme hedefine ulaştı. Böylelikle ürün kalitesi yükselirken masraflar da azaldı. Hafif ve taşınabilir olma özelliklerine sahip robotların çeşit sayısı ise yirmiye yükseldi. Robotlar farklı yaş gruplarından kişiler tarafından kullanılabiliyor. RoboCity Baş Teknoloji Yöneticisi Zhao Qingyu, ürünlerimiz dört yüzden fazla hastaneye hizmet sağlıyor. Yaklaşık dört yüz kırk bin kişinin rehabilitasyon sürecine yardım ediyor ifadelerini kullandı.
Bu becerikli robotlar artık insanların sadık yardımcıları oldu.
Shenhao adlı teknoloji şirketi tarafından üretilen robotlar, ekipmanların denetlenmesinde önemli rol oynuyor. Elektrik trafosunda görevli devriye robotu, elektrik hatları üzerindeki buz temizleme robotu, metro hatlarındaki görevli devriye denetleme robotu, sokak devriye robotu ve su kalitesi bakımı yapan robot gibi şirketin fikri mülkiyet haklarına sahip olduğu bu robotlar, sanayi faaliyetlerinin sağlıklı işlemesine destek sağlıyor.
iki bin on yedi yılında kurulan Hangzhou Yapay Zeka Kasabası'nda yıllardır sağlanan gelişmeler sonucunda büyük rekabet gücüne sahip ileri yapay zeka endüstriyel kümeleri oluşturuldu. Nisan iki bin yirmi dört itibariyle kasabada toplam yirmi üst düzey Ar-Ge kurulumu faaliyet gösterirken bin iki yüz yirmi yedi proje hayata geçirildi, on iki bin yedi yüze yakın girişimci ise bir araya geldi. Kasabada çalışanların yaş ortalaması ise sadece otuz iki. Yapay zeka ve robot şirketleri dışında kasabada sanal gerçeklik, üç boyutlu tarama ve büyük veri gibi çeşitli alanlarda yapay zeka teknolojilerini geliştiren şirketler de bulunuyor. Yapay zeka kasabası, Çin'de başlatılan yapay zeka girişiminin sadece bir yansıması.